Yüklü bende. CubeCraft. Mek ya. Ya dur.
O başladık Ege.
Baran, şu anda konuşuyorsan hiç sesin bile.
Oh. Geliyor ama çok kötü.
Ha tamam, şimdi iyileşmeye başladı. Hah, bekle gitti şimdi de. Sen konuş bir de.
La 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 la. Efendim. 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 Efendim Ege.
Aa,
Ege, şu an başladık.
CubeCraft'takile gitme. Egg Wars Lobby 14.
Hem de 720p.
Şu anda çekim
Ve şey Ege, sol üst köşeden Minecraft'ın kaç kişinin şu an izlediğini bile görebiliyorum. Hatta şey
Tam kaç kişi izliyor falan.
benim Facebook sayfamdaki en son yazdığım linke tıklasana bir. Ege. Ege sana Hadi izliyor musun? Bak, girdin mi?
Bakıyorum. Daha yükleniyor, dur bir ya. Bastım. Bastım. Heh, tamam. Yükleniyor şu anda internet.
Okey, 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 okey. O,
Aa, dur ben bir arkadaşa haber vereyim bari. Ne dersin? Hani bahsediyordum ya.
Aa, evet, sen de arkadaşlarına haber ver de bir de.
Aa, bir saniye. Şimdi.
Dur şu. Tamam da ben dur veya ben senin direkt adını yazayım, öyle de görebilirim.
Hayır, YouTube'da öyle çıkmıyor.
Bu. Şu anda canlı yayında diyor mesela. Senin kanalın orada da yazıyor. Şu anda canlı yayında.
Aa tamam.
<laughs> Hemen evet bastım bastım.
Tamam, şimdi izliyor musun? İzliyor musun Emir?
İzliyorum. Yayın dışı diyor şu an. Bir saniye.
Çevrim dışı mı?
Evet. Ha, şimdi iyi. Şimdi iyi.
İzliyor musun bana sıfır şu an. Heh, tamam, şimdi çevrim dışılıktan çıktı. Tamam ya, çalışıyor. Dur ben